Asus Rog Falchion klavye boşluk tuşu testi. Bazen basıyor, bazen iki klik birden atıyor, bazen üç klik birden atıyor. Bazen hiç basmıyor dediğim gibi. Basmadı şu an. Double click attı. Üçlü attı mesela. Yok, double click attı pardon. Basmadı. Double click attı. Double click attı. Basmadı. Normal bastı. Gibi gibi. Hızlı hızlı basınca da ara sıralarda atıyor. Sürekli double click atıyor bu şekilde.